Layn kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare 3'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modern Warfare'ın son serisindeyiz. Bu diğerlerinden biraz daha uzun oldu. Sanırım 8. bölümdeyiz şu an.
Bu bir tuzak. Bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi.
Oo, ne oluyor lan?
Pattern 01 Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik. Yerde durumlar nedir?
Biz buraya nasıl geldik lan?
Tank tümeni düştü ve sayıca bizi bastırdılar. Bu görev alanını kaybettik.
Ben hiçbir yeri kaybettiğimi düşünmüyorum. Hop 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 hop. Sakin. Ne oldu? 20 minutes. Airline önce mi herhalde? Aynen önce. Kavrulan dünya. Çavuş Derek. Berlin'de, Almanya'dayız.
Brandon team is going after the daughter. We're gonna watch their back.
Grant takımı kızın peşine gidiyor. Onları götürmek kolunu kolla. Öyle bir şey dedi. Aha. Oha. Şimdi bu da gider. Bak.
Roket, dikkat edin.
Bak biliyorum. Atla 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 atla.
Kuş indi, kuş indi.
Hadi lan hadi.
Temas ikinci kat.
Oğlum bomba.
Takip edin. Çatıya çıkmamız gerekiyor.
Öldüm ben.
Hadi.
Bunu nereden yiyorum lan?
İlerlemeye devam edin.
Şerefsize bak, arkadan doluyor. Ha, oradan çıkabiliyoruz mu?
Hadi lan hadi.
Çıkmaya izin verme. Hadi lan hadi diyor lan bu.
Çatıya çıkmamız gerekiyor. Hadi. Gidelim, kımıldayın. İlerlemeye devam edin.
Oğlum adamlar sıkıyor mu, ölmüyorlar lan.
Temiz.
Oha. Oha. Yandan pompalı yedim herhalde ben bir ya. Yoksa öyle bir anda bir can gitmez.
Kımılda.
İlerliyorum.
Siz kımıldayın lan.
İlerlemeye devam edin.
Temiz. Anlaşıldı.
Oğlum ben mi öldürüyorum lan sadece?
Merdivenlerden çıkın. Alanı çabucak güvence altına alın.
Çık da hocam. Hop.
Granite 01, we're in position.
Ne?
Çatıda düşmanlar var.
Kanka var zaten de. Hangi çatı? Kanka hangi çatı? Hah, bura.
Good hit.
Onlarla ilgilen.
Tamam.
Anlaşıldı, geliyoruz. Şu hedef tahliye bölgesinde füze fırlatıldı.
Başka? Tamam, öldürdükten sonra ne önemi var? Kimden koruyacağım?
Ateş altındayız.
4 tane daha.
Green Team misafirleri var. Soldaki kapı girişinde.
Keep them covered.
Tamam, indiriyorum.
Hedefe isabet sağlandı. Güvendesiniz Grain, ilerlemeye devam edin.
İlerleyin. Hadi biz ne yapacağız burada?
T-90 yolda.
Oo.
Overlord, Grain takımının bulunduğu yerde Rus tankları saldırısı var. Atış izni gerekiyor.
Anlaşıldı 01. Havayolu temiz. A10'larımız savaş sortisine geçebilir.
Caddedeki tankı vur.
Hadi. Tamam, yok oldu.
Doğrudan atış. İki tank daha geliyor. İndir onları.
Hadi bir daha, bir daha. Tamam, yok oldu. Oh, çok iyi. Arkası ikisi de gitti.
Desteğiniz için teşekkürler Valkyrie. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Zırhlı indi Grain. İlerleyebilirsiniz.
Anlaşıldı. Yardım için teşekkürler.
Yani ilerleyin bir zahmet.
Size borçlandık.
Ne demek, ne demek?
Binayı gözlemleyin.
Şimdi giriyoruz.
Grain, Athena'yı görebiliyor musunuz?
Ha, granit. Oo.
Grain! Grain!
Patladı. Kanki patladı adam. Vallahi patladı.
Bu da ne?
Overlord, Grain takımı düştü. Tekrarlıyorum, Kartallar düştü. Athena'nın arkasındayız.
Olumlu Sandman. Güneyinizdeki Alman tank tümeniyle bağlantı kurun ve hedef binaya doğru ilerleyin, tamam.
Anlaşıldı.
Hay sizin yapacağınız işe var ya.
Sandman tamam.
Sizin yapacağınız işe başlayayım ben ya.
Toplanın, sokağa almalıyız.
Tamam, iniyoruz. Oha, ne diyorsun sen?
Kayıplar var.
Malzemelerini ve künyelerini alın. Sonra sarılar gelince buradan çıkartın.
Anlaşıldı. Onyx'in takımı. Overlord, burası Metal 02. 3 kişilik tahliye istiyorum.
İçeri mi giriyoruz?
Koordinatları 7, Romeo, 8, 5, 1.
Amerikan takımları, köprüde Rusların ateşi altındayız. Tankları indirmenize ihtiyacımız var.
İleride bir T-90 var.
Frost, onunla ilgilen, biz seni koruyacağız. Bir tane daha roket atar al ve şu tankı indir.
Kanki bomba geldi.
Gidelim dışarı.
Gidelim gitmesene de siz beni yaşatmıyorsunuz ki.
Yukarı.
O sıkıntı. Öldüm ben. Ben öldüm. Hadi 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 hadi. Aa sen bendensin.
Burası güvenli, ilerlemedeyiz.
Ateş! Şu tankları takip et.
Ana.
Otele ulaşıncaya dek yakın dur.
Ana. Dur ben. Öldüm ben. Ben öldüm. Oğlum tankı takip et demedi mi bana ama?
İlerlemedeyiz.
Tamam. Bek.
Şu tankları takip et. Otele ulaşıncaya dek yakın dur.
Görsem adamları. Baksana. Adamları tam...
Keep moving with the tanks.
Ana.
Use them for cover.
Yukarı!
Destek. Karargah destek bölümü nerede?
Temas var, ilerideler. Hücum!
Tamam iler. Kanki ilerideler de siz gitmiyorsunuz ki. Of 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 of.
Saldırıları püskürtmemiz gerekiyor. Dikkatli olun.
Tankın arası sıkışacağım kalacağım ya.
Şu tankları takip... Neredeyse vardık. Gidelim hadi.
Hainler çok fena vuruyor ya.
Yukarı!
Oğlum şunları vursanıza.
Temas var, ilerideler.
Sıcak temas mı soğuk temas mı hangisi?
Geri çekiliyorlar, saldırıyı arttırın. Şu tankları takip et. Otele ulaşıncaya...
Oha! Binayı patlattılar lan. Kaç kanka, kalk kalk kalk. Oğlum nasıl bir teşkilata düştük lan biz? Hiçbir şey göremiyorum. Bağırma sesleri var. Evet, bu az önce buradan başladı.
Bu bir tuzak, bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi!
Metal 01 Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik.
Deli bir tuzak anasını satayım.
Yerde durumlar nedir?
Tank tümeni düştü ve sayıca bizi bastırdılar. Bu görev alanını kaybettik.
Biz de geri çekiliyor sanıyoruz adamları, seviniyoruz.
Son söylediğin anlaşılmadı 01, tekrar söyle.
Amına kodumun binasını üzerimize yıktılar.
Heh, anladın mı şimdi?
Sandman, acilen çıkarma bölgesine çekilmeniz bildirildi.
Olumsuz Overlord, kız için ilerleyeceğiz. Üzerindeki yer belirleyici hala aktif.
Hızlı olmanız gerekecek. Berlin düşüyor. İstihbarat ve gözetleme sistemi açık olacak. Tamam.
Berlin düşse iyi sadece. Kanki doğru gidiyorum herhalde ama.
Buraya.
Sanki. Allah ezbere gidiyorum ama doğru gidiyormuşum.
Tanklarımız daha fazla ilerlemesin diye bu binayı uçurmuşlar.
Dostum, bu tam bir saçmalık.
Vallahi tam bir saçmalık. Oğlum. Kanki ben korktum. Korktum ben. Kanki. Kanki. Konuşma sesleri geliyor.
Otel burası.
Oğlum. Sadece bana çalışın, tamam mı? Diğerler adam değil zaten. Ya bir adam beni burada.
Overlord, hedef binadayız. Kızla ilgili yeni bir şey var mı?
Kızı çıkarmak için 3. kata götürüyorlar. Hiç zamanımız yok.
Kızı kaybediyoruz. Hadi hadi. Çatıya!
Şerefsizlere bak ya.
Mermi bitiyor.
Hadi gidelim.
Kanki gidelim gitmesene de. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Merdivenlerden yukarı. Çatıya git.
Şimdi burayı delerler.
Metal 01 istihbarat ve gözetleme sistemi kızı kaçırdıklarını gösteriyor.
Bak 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 bak.
Vazgeçip alternatif bir tahliye bölgesine yönelmenizi öneririm.
Oha. Of, kendime flash attım yanlışlıkla. Kız nerede?
Şu kapıyı aç hadi.
Hangi kapıyı lan?
Frost kapıyı indir.
Ya bıktım, yemin ediyorum bıktım şu patlamalardan ya. Ver silah ver. Adamın, ah bak bak bak. Kızı nerede? Kız nerede? Ver silah ver, indirim.
We can't risk it.
Onu riske atamayız diye. Ya neyi riske attın?
Overlord, negative precious cargo.
Adam gitti, ben indirirdim o adamı ya.
We lost her.
Kızı kaybettik. Aferin size. Aferin size. Kızı kaybettik. O kız kimdi?
Price, kızı kaybettik. Anlaşılan helikopter onu Sibirya'daki bir elmas madenine götürdü. Başkan fırlatma kodlarını vermeden ve Makarov Avrupa'yı bir cam gibi parçalamadan elimizde tek bir şans olacak. Botlarımız yere değer değmez aşağısı epey hareketli olacak. Neyse ki sen uyum sağlarsın ihtiyar. Siz Yankiler biliyorum ki tüm bölgeyi alacaksınız. O yüzden Yuri ve ben o rehineleri almadan etrafa göz kulak olacağız. Tamam, atışlarınıza dikkat edin beyler. Kimse ölü bir rehine istemez. Plan nedir patron? Herkes düşman. Yanımda değil.
O kız başkanın kızıydı, şimdi hatırladım. Neyse şu kameranın ayarıyla oynamayacağım. Ayşe alacaktım da. Price?
Hazır mıyız?
Price? Niye öyle bir şey yaptın?
Sakin ol Grange. Silahlarınızı doldurun.
Dolu. İyi iyi mermi var, bir şey söyleyeyim mi? Deli çatışmaya gideceğiz, ben size söyleyeyim.
Hazır olun.
Şimdi. Tamam, saat 12 yönünde.
Oğlum kapı açılsaydı lan. Zıpla. Kaptan zıpla. Kaptan zıpla. Kaptan böyle operasyona mı gider? Asansörle.
Ben iyiyim. Temiz.
Otomatik kapıyla savaşa mı gider ya? Oha. Boşa sıkmayın lan.
Grinch, Truck, solu temizleyin.
Geri kalanlar benimlesiniz.
Kaptan ben temizlerim. Kaptan neredesin? Şuradan öldü öldü. Kaptan. Adamların içine mi sokuyorsun bizi?
Hedefler saat 12 yönünde. Yukarıda.
Görüyorum.
Aa truck pardon kanka. Oğlum ben kime sıkacağım lan? Adamlar örümcek adam gibi lan. Oha.
İndirin onları.
Ben tepelerine bineceğim onu kaptan, sen rahat ol. Aa bana sıkıyor. Aa. Aa bana sıkıyor. Tamam geldim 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 geldim. Şurada mermi falan yok mu? Kaptanı takip edeceğiz. Gel. Gelme gelme gelme. Ya kaptan sizinle savaşa mı gidilir ya?
Temiz.
Truck, senin sıran.
Drak kim ya? Sandman. Truck. Grinch. Oo kesiyor. Patlat. Tamam bırak kaptan geçelim. Kaptan.
Sakın durmayın. Hadi.
Yüklüyorum kaptan.
Buradan çıkmak için başka bir yola ihtiyacımız olacak.
Soldaki merdivenlerin boşluğunda gidelim.
Niye? Kaptan ölecek hadi.
Hadi kaptancığım. Ha buradanmış. Ben de oraya gidiyorum. Bak şimdi kapı patlar.
Overlord, ben Sandman. Maden ocağındayız. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Ne yapacaksın lan hava desteğini?
Olumlu Sandman, sizin için bir predatör gönderiyorum.
Yetişmeye çalışıyorum.
Oo bu ne?
Ateş, ateş, ateş!
Kime ateş lan? Adam mı kaldı lan? Adam mısınız lan siz?
Trabzanlardan atlayın, kımıldayın.
Atlayalım hocam.
Viper 4, birlikleri al.
Viper 6, takımlar aşağıda. Savunma düzenine geçiyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
UAV tam dolu, AGM'ler ile istasyonda saldırıya hazır.
Viper 4, inşa bölgesindeki hedefleri alıyorum.
Çok güzel, çok güzel. Çok iyi ilerliyoruz. Hadi devam. Reload yapıyorum. Tık sen yat aç.
Şantiye bölgesine atlayın.
Oo, oo, oo.
Orada daha fazla siper var.
Oğlum bana neyle vurdunuz lan? Oğlum başlayacağım bombanıza.
Viper 6 şantiye bölgesine ilerliyoruz.
Başlayacağım bombanıza.
Ateşinize dikkat edin.
Anlaşıldı 01. Bir sonraki bölgeye geçiyoruz.
Oğlum ben olduğum yerden kurşun yiyorum ya. Şuraya bir dersenize. Duvarların arkasından adam öldürüyorum ya. Şu RPG'yi bana versen var ya. Kanka. Sen düşman mısın?
Yolda araçlar var. Saldırıya geçiyorum. Tamamdır.
Sıka sıka gidiyoruz oğlum. Çok iyi. Öyle devam. Ben dedim çok büyük bir çatışma gireceğiz diye. Dedim bak ne oldu şimdi?
Overlord, karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi.
Madene girecek farklı bir yol gerekiyor.
Ne oluyor lan?
Oraya daha ağır ateş gücü olmadan inemeyiz.
Anlaşıldı Sandman. Odin 6 görev için gerekli yükün gönderileceği koordinatlar 7944.
Herkes beklemede kalsın.
Bu çok daha iyi.
Kanka.
İçeriye şimdi!
Nereye? Oğlum ben de batıyoruz sandım. Düşüyoruz sandım. Kanka ne olur yardım et. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ölüyorum ölüyorum. Alo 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 alo. Oha oha ne sıkıyor lan öyle?
Overlord içerideyiz. Hedefe şimdi yaklaşıyoruz.
Yuri, kapının icabına bak.
Tamam hocam ben de. Hadi bir ağır çekim sahnesi geliyor.
Bekle.
İşte başkanın kızı.
Tamam. Ölmüş mü?
Metal 01 durumunuz nedir? Başkanı kurtardınız mı?
Olumsuz Overlord ama kız bizde.
Eziyet mi ettiniz lan?
Tahliye için bir takım yollayacağız. Başkanı aramaya devam edin.
Kız nasıl, iyi mi?
Kız bir şey söylemeye çalışıyor. Kız babasını madenin derinliklerinde tuttuklarını söyledi.
Aha.
Gideceğimiz yer de orası. Hadi.
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık. Bastırmaya devam edin.
Kancaları bağlayın.
Hadi aşağı atla. Sal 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 sal. Üf, tarayarak ineyim var ya ne zevkli olur. Hadi. Hadi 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 hadi. Çok iyi çok iyi.
İşte oradalar. İşte orada, orada.
Atla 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 atla. Kanka trak senin ne işin var orada? Oğlum ben var ya çok fena zevk aldım bu bölümden. Ben gidiyorum. Kanka önüme çıkmayın ama.
Temiz.
Kapıyı geçmemiz gerek.
Bu güçlendirilmiş çelik.
Price.
Bunu geçemeyiz. Başka parlak fikri olan? Benim var. Yukarıdan tepesine. Beni takip edin.
Gel neredesin?
Burayı patlat.
Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Hadi hadi hadi. Oo, şu patlayıcının güzelliğine bakar mısın ya? Hoppala babası. Başka?
Overlord tam bala. Başkan güvende.
Başkanı aldık. Hadi.
Anlaşıldı. Takımını Rus başkanı almak için topla.
O iyi. Kızın hayatta. Bu da ne? İlerle, ilerle!
Overlord burası her an çökebilir. Kuşların gelip bizi alması gerek.
Şunu bana versene.
Anlaşıldı, Hammer 1 yolda. Tahmini 30 saniye bekleyin.
Pozisyonunuzu koruyun. Tahliye ekibi 30 saniye içinde burada.
İstedikleri kadar gelsinler.
Hammer 1 bizi kurtaracak mısınız ya da ne sikim yiyeceksiniz?
Vallahi bir şeyler yiyin artık.
Neredeyse geldik. Biraz daha dayanın.
Vallahi kulak sesten kulağım ağrıdı. Burayı da göremiyorum ki, vuramıyorum. Şimdi geliyorum, bekle.
Metal 01, burası Akbaba 6. Hadi şu lanet yerden çıkalım.
Kulağa güzel geliyor 6-1. Pekala gidelim hadi.
Oğlum sen ne yapıyorsun başkan?
Yuri!
Oh.
Yuri!
Yürü benim, hadi kalk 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 kalk.
Başkan alın. Bu lanet yerden çıkmamız gerek.
Bence de. Dur gözünü aç lan yürü.
Başkan güvende. Ben seni koruyorum.
Price gitmen gerek. Başkanın çıktığından emin ol.
Bunu aklından bile geçirme dostum. Bu işte beraberiz.
Lan sıksana.
Adam Truck sağ tarafı kolla.
Roket! Arkamda olsan iyi edersin.
Tamam. Tamam, silah bana verdi. Ben şimdi çat çat çat. Oğlum ne yapıyoruz? Aha. Siz nereden çıkıyorsunuz lan? Alo, sıksana şunu. Şunu sıksana. Siz yakındakileri alın, ben uzağa alırım. Siz yakın alın, ben uzak bende. Oh ne güzel kesti boğazını. Oh. <gasps> Öldü öldü. Bu da öldü. Oğlum bu kadar ağır çekin o kadar savaş olmaz. Aa, başkan bize yardım etti. Eyvallah başkan.
Sandman gitme zamanı hadi.
Siz gidin. Çabuk gidin buradan.
Oha oha.
Git git!
Burada kalamayız. Ayrılmamız gerek.
Hayır! Bizi oraya geri indir.
Çık kanka.
Aşağısı çok yoğun. Geri dönersek hepimiz ölürüz.
O zaman ölelim de.
Sandman duyuyor musun? Sandman cevap ver.
Oo.
Sandman beni duyuyor musun?
Arkadaşlarımız öldü. Üçü de öldü.
Sandman hala orada mısın?
Yoklar. Ses yok.
Devletler arasındaki barış görüşmelerinin başladığı onaylandı.
Makarov hala kaçak. Evet arkadaşlar. 10 numara bir bölümdü. Çok zevk aldım. Cidden baştan söylemiştim zaten, o mermilerin dolu olmasını anlamıştım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.